Sevgili seyirciler, bugün Artvin ili Yusufeli ilçesi Taşkıran köyündeyiz. Taşkıran köyünün de Sepagara mevkiinde, yani Mezre'deyiz. Mezre'de adak kurbanları ve kurban şeyi afatlardan, selden, yağmurdan etkilenmemesi için atalarımızdan kalma bir kurban geleneği var. Bugün de o kurbanı idrak etmiş bulunuyor. Şu anda görüyorsunuz kurban eti bizde haşlama usulü yapılır, yiyilir. Taşkıran Köyü ve Yusufeli'nden çıkan misafirlerle beraber hep beraber şu anda gördüğünüz gibi
Sen niye almadın? Abi başka oturmayan, oturan.
Osman abi,
Ahmet Keleş otur bir yere. 7'ye verdim. Hadi oturun bana.
Afiyet olsun.
Sağ ol kardeş, sağ ol.
Hoş geldiniz cümleten. Evet, gördüğünüz gibi bugün Mezre'nin Sepegaran'ın kurbanı. Cümleten afiyet olsun.
Allah razı olsun.
Evet. Su.
Almayan var mı, almayan?